Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mevla Teala'nın on dört asır önce insanlığa rehber olarak gönderdiği Peygamber Efendimizin mübarek sözleriyle İstanbul'dan buralara kadar gelen birbirinden değerli hocalarımızın katılımlarıyla ve Kur'an bülbülleriyle süslenmiş Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bizlere böyle güzel günü yaratan ve yaşatan Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Habibi, iki cihan serveri, kainatın önderi, şefaat minberinin hatibi, Efendimiz'e binlerce kere salatü selam olsun. Kıymetli misafirler, saygıdeğer büyüklerim ve değerli dava arkadaşlarım. İnsan hayatının en verimli çağı şüphesiz ki gençlik çağıdır.
Açamıyoruz mu? Ben bilmiyorum, açamıyorum.
Her şeyin tadının en güzel alındığı, her zorluğun üstesinden gelebilme gücünün en üst seviyede olduğu ve hayatta her şeyin tadının en güzel alındığı zaman dilimidir gençlik.
Dışarıdan, dışarıdan mı gelecek? Dışarıdan mı geleceğim ben? Aa, dışarıda gitmişler, dışarıda.
Gençliğini güzellikler içinde İslam yolunda geçirenler daima bahtiyar ama gençliğinin kıymetini bilemeyip kötü yollarda geçirenler ise daima üzüntüye mahkum olmuşlardır.
Zannetmiyorum, yok, yok. Yok yok. Hiç zannetmiyorum, bakacağım ama. Zannetmiyorum, sen bak güzel ama.
İşte bizler bugün burada Mevla Teala'mızın ayet-i kerimesinde olduğu gibi وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyurulan ayet-i kerimenin muhatabı yüceler yücesi sevgili Peygamberimizin gençlik hayatını tüm Sakarya'nın gençlerine ve tüm Türkiye gençlerine örnek ve önder olabilecek niteliklerde ifade etmeye çalışacağız inşallah.
Ara söyle, ara söyle.
Mevla Teala Hazretleri şimdiden bu programlarımızı birlik ve beraberliğimize ve tüm hayırlara vesile eylesin. Sözlerimizi kat ve kat tesirli kılsın. Mevla hepinizden razı olsun. Kıymetli Müslümanlar, her bakımdan insanların en üstün olan Peygamberimiz daha gençlik yıllarında Mekke halkı arasında çok sevilmişti. Güzel ahlakı, insanlara hoşgörülü bir şekilde davranması Mekke halkı arasında insanlar kendine, kendisine aşık olmuştu. Peygamberimize gördükleri bu şaşılacak derecedeki güvenilirlikten dolayı kendisine Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed demiş ve gençliğinde bu isimle meşhur olmuştur. İslam, İslam döneminde, İslam'dan önce cahiliye döneminde hırsızlık, hile, aldatma, hak yeme ve hatta kız çocuklarını diri diri topla, toprağa gömmek gibi birçok hainlik eksik olmuyor ve bu davranışlar halk arasında son derece basit ve normal olarak karşılanıyordu. Peygamberimiz bu dikenli ve tehlikeli yollardan hiç yara almadan yüzü ak ve gönlü ak, yüzü pak ve alnı ak olarak kurtuldu. Peygamberimizin gençliği amcası Ebu Talib'in yanında ve onun himayesi altında geçti. Ebu Talip yeğeni için o zaman pek revaçta olan ticareti kendisine kendisine meslek olarak seçmiş ve kendisi de aynı zamanda iyi bir tüccardı. Peygamberimizin Hilful Fudul cemiyetindeki tebliğ çalışmaları. Yine bir gün Yemenli bir tacir malının gasp edilmesi üzerine Kubeys Dağı'na çıkarak uğradığı haksızlığa karşı bütün kabileleri yardıma çağırdı. Yemenli'nin bu feryadı üzerine Peygamberimizin amcası Cübeyr, Haşimoğulları, Beni Temimoğulları, Zühreoğulları, Esedoğulları ve Abdülüzzaoğulları gibi Kureyş'in birçok ileri gelenlerini çağırdı ve orada toplandılar. Orada Mekke'de zulmü engellemek, yerli yabancı kimseye haksızlık ettirmemek ve haksızlığa karşı uğrayan kimselere yardım etmek üzere yemin ettiler. İşte bu yemine Hilful Fudul, yani Fadıllar yemini denilmişti. Peygamberimiz yirmi yaşlarındayken bu cemiyetle beraber insanlık ve İslamiyet adına çok güzel çalışmalar yapmış ve peygamberliğinden sonra da İslam'da ne zaman böyle bir davete icabet edilsem yine icabet ederim buyurmuş. Mevla Teala Hazretleri o kutlu peygamberin izinden bizleri ayırmasın. Allah'ın evi olan Kabe'nin tamirinde daha genç yaşında Peygamberimizin olgun bir liderlik davranışı. Miladi altı yüz beş. Allah'ımızın evi olan Kabe geçen uzun, uzun asırlar içinde harap olmuş ve tamir edilmesi gerekmişti. Kureyşliler Kabe'yi yeniden yapmaya karar verdiler. Ancak cennetten indirilen ve siyah taş anlamına gelen Hacer-ül Esved'i yerine koyma hususunda anlaşamadılar. Kureyş'in bütün ileri gelenleri bu şerefin kendilerine ait olmasını istiyordu. Neredeyse kan dökülmek üzereydi ki En yaşlısı Ebu Huzeyfe bin Mugire, harem kapısından ilk girecek zatın kendilerine hakem yapılmasını ve o ne derse ona uyulmasını teklif etti ve bu teklif kabul edildi. İşte baktıklarında peygamber geliyordu, Muhammedül Emin. Hep birlikte ağızdan, hep bir ağızdan El Emin, El Emin, onun hükmüne razıyız dediler. Ve Peygamberimiz kendilerine bir bezin dört ucundan her kabileden birer, birer reis seçilerek bir bezin dört ucunu tutmalarını, Hacerül Esved'i içine koyarak kaldırmalarını emretti. Onlar kaldırdılar, Peygamberimiz mübarek elleriyle yerine yerleştirdi. Olayın bu şekilde çözümlenmesini, çözümlenmesi herkesi son derece memnun etti. Peygamberimiz otuz beş yaşlarındayken Kabe'nin tamirinde bizzat çalıştı ve taş taşıdı. Hatta kendilerine bir gün, Ya Resulallah sen çalışma, biz çalışırız, sen taşıma, biz taşırız, sen istirahat dediklerinde Peygamberimiz ben de şükredici bir kul olmayayım mı buyurdu. Kıymetli misafirler, saygıdeğer büyüklerim, sözlerime son verirken buradan genç arkadaşlarıma bir mesaj vermek istiyorum. Başta da ifade ettiğimiz gibi insan hayatının en verimli, en hareketli ve en önemli çağı şüphesiz ki gençlik çağıdır. Mevla Teala kitabında genç yaşında bütün insanlığa örnek olarak Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti Yusuf ve Ashab-ı Kehf gibi kıymetli peygamberlerin ve ashabının iman, ahlak, cesaret, yiğitlik ve hayasından bahseder. Samimi ve inançlı bir genç olmak, müşriklerin peygamberimizi öldürmeye geldiklerinde hiç tereddüt etmeden peygambere zarar gelecekse ben ölürüm dercesine adeta ölüme meydan okuyan ve genç yaşında peygamberimizin büyük ordulara komutan ettiği Mus'ab bin Umeyr, Usame bin Zeyd, Kuzey Afrika'nın fatihi Ukbe bin Nafi ve Peygamberimizin İstanbul elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askerleri ne güzel askerdir müjdesine nail olan Sultan Fatih gibi genç yaşında teslim olmaktır ve olabilmektir. Kıymetli Müslümanlar, şu hiçbir zaman unutulmamalıdır ki bir milletin gücü, bir milletin geleceği gençliğinin alacağı eğitime, terbiyeye ve edebe bağlıdır. Bir milletin büyüklüğü ve gücü nüfusunun çokluğu ile değil, bilakis kendine güvenen, akıllı, azimli, göğsü iman dolu ve onurlu gençlerinin sayısı iledir. Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri bütün anlatılanlarla amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. O kutlu peygamberin şefaatlerine bizleri nail eylesin. Onun yolundan bir an bile bizleri ayırmasın. Mevla hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.